Evet. Özür dilerim buyurun. Ya bebeği emzirirken boğazımda kaldı da kendine gelmiyor şu tamam, anda. Sakin ol hanımefendi. Nereden arıyorsunuz? Atakent Mahallesi mi? Atakent Mahallesi. Tamam. Ağlanıyor. Bekleyin, bekleyin. Sakin olun. Sağlıklı günler size yollayın. Tamam. Acı. Efendim? Emzirirken mi oldu bu? <laughs> Heyecanım emzirirken. Kaç aylık bebeğin? 30 günlük, 30 günlük. 30 Beni dinle ya. şimdi. Kolunun üzerine ata biner şekilde koy bebeği. Bir dakika, sırtına 5 kere vur. Başı aşağı doğru gelecek şekilde hafif. Benim dediklerimi uygularsan bu bebeği kurtaracağız. Bir dakika, bir dakika. Tamam. Söyle anne bırak. 5 kere sırtına vur. 5 kere sırtına vur. Tamam bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5. Kafası aşağıda olacak şekilde. Diğer kolunu çevir anne, hemen. Korkma. Korkma başı aşağıda olacak Korkma. Canım öksürüyor. Yani Öksürdü mü? Süpersin. Şimdi onu yan yatır ağzından kusmalar gelecektir. Geldim. Gel, geldi mi? Kendine geldi mi? <laughs> tamam tamam sakin ol. Tamam şimdi ekiplerim de gelecek. <laughs> tamam mı korkma. Şimdi sen onu yan yan tut. Anne kucağında yan çevir sürekli. Anlaştık mı? Anne kucağında mı tutayım? Ee? Anne kucağımda mı tutayım? Anne kucağı başı yan çevir ki kusmasını yutmasın tamam? Kusma yok. Kusma yok. Tamam. Şu an ağlıyor mu artık? Ağlamıyor canım. Bize bakıyor sadece. Yani hareketleri var değil mi? Var hareketleri var. Tamam sen yan çevir ama ne olur ne olmaz tamam. <laughs> Aa, tamam inliyor tamam. Sen başını yan çevir. Hatta şey yapabiliyorsan biraz daha sırtına vur yine. Yok geldi canım inliyor. Geldi ama. mi? tamam. <laughs> sen süpersin. <gülüyor> <gülüyor> tamam. Sağ <laughs> olasın. Teşekkür